Abla ne oldu?
Tamam.
Tamam.
Acile giriver acile. Duyuyordum ya. Hastaneye giriver abi.
Abi giriyorum tamam. Ablacığım giriyorum bak her gün bir şey söylemedim bana. Allah razı olsun.
Tamam, kafa karışıklığı yapmayın. Tamam, hastaneye gidiyor.
Hepiniz bir aradan yüklenmeyin, biraz hava alsın. Bir kişi ilgilensin. Abla ne oldu? Tamam, sıkıntı yok. Allah razı olsun.
Tamam, kafa karışıklığı yapmayın. Tamam, hastaneye gidiyor.
Hepiniz bir aradan yüklenmeyin, biraz hava alsın abicim. Nasıl gireyim? Bir sakin olun lütfen. Geldik. Oraya baksana. Çağırmadılar mı ya?
Kemerden su var abi.
Geç olsun.
İğnelerimi alacağım ya, o yüzden dedim. Hadi görüşürüz.
Şey minibüsteydim. Minibüsteydim ben. Minibüsteydim.
Fenalaştı mı?
Yatan Dedim herhalde hemen hastaneye çekin dediler. Adam diyor ki ya durun
Karabük Belediyesi Ulaşım AŞ personeliyim. Ölebeli Şirinevler güzergahı hattında çalışıyorum. Dünkü seferimde okullar bölgesinde araçtan sesler geldiğini duydum. Arkamı dönüp baktığımda araç içerisindeki yolculardan bir tanesinin rahatsızlandığını gördüm. O an araç içerisinde bulunan yolculara sakin olmalarını söyledim. Ardından aracımı 200 Evler Araştırma Hastanesi'ne çevirdim. Acile giriş yaptım. Yolcuyu hastane personeline teslim edip ardından görevime devam ettim. Aracın içerisinde bir tane sağlık personeli vardı. Onlar hastaya gerekli ilk yardımda bulundular.